Bir tanecik ana sütü gibi tertemiz. Dudu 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 dilleri lıkır lıkır, içleri gözleri derya deniz yok. Çiçek gibi tanecik, bebek gibi tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dudu.
Öhös öhös.
Ne var Sezarius?
Hiç, işte o ne biçim şarkı?
Hayret, nasıl bilmezsin Sezarius? Bütün Roma bu şarkıyla çalkalanıyor. Pardon, çalkalanıyor.
Ya peki kiminmiş bu şarkı?
Kim ne olacak ayol? Gençlerin sevgilisi Tarkan Yusuf.
Bu sanat ve medeniyet ülkesi Roma nerelere düştü? Çekiş çekiş, yazık iş.
Ne varmış bunda Sezarius? Halk böyle şeyler istiyor artık, böyle kıpırış kıpırış. Oh, dudu dudu dilleri lıkır.
Susunuz lütfen Sayın Ankara'mız. Ben Öz Romalılar kahvesine gidiyorum.
Efendim?
Gidiyorum.
He, unutmadan Sayın Kocası bunu da Atatürk için açınız lütfen.
Bu nedir yüz?
Kupanız.
Ne kupunuz?
Son model köle kupanız. Roma'nın dili gazetesi veriyor. Hem de çekilişsiz kurasız süs süs süs.
Ey tanrılarımız! Kafayı yiyeceğimiz. Bu halk nereye gidiyor? Bu ne cehaletüz? Bu ne sonradan görmüş? Emeklerime yazık.
Sezarus, Sezarus. Çağa ayak uydurunuz yoksa yok alırsınız.
Vay be, bari günümüz. Haüs haüs. Onca savaş kazandım. Dünyanın yarısına hakim oldum. Bu eller yüzle kurdum bu ülkeyi. Niçin yüz? Halkım bir acayip olsun diye mi? Dışarıya bak. Meydanlar bomboş. Tiyatro, sinema salonları bomboş. Nerede halkım? Kazık açmış peşinde, loterist ve iddia kulüplerinde. Beleşe yaşama iksiriz.
Selam Ulu Sezarius, selam yenge yüz.
Selam Augustus.
Selam Temustos. Aman Agustos. O nedir öyle üstündeki garip giysi?
Ayüz, Ulu Sezarius, Levi's bin beş yüz bir, hem de hakiki yüz.
Wow, ciddi misin Augustus?
Vallahi yenge yüz, kutsal kitaplar çarpsın. <laughs>
Ulu komutanım Agustos. Sen diğer misiniz? O nasıl giysi, o nasıl giysi öyle daracık? Maşallah. Ortalara çıkmış oranız buranız.
Ama Ulu Sezarius, siz de lambalar yapamazsınız, bu dar giysiniz.
Bir tane konarsam gözümün üstüne, o zaman görürsün dar giysi Sayın Agustos. Buyurun buradan yakınız. En az adamım Agustos, zibidi olmuş. Nerede o savaş meydanlarında kükreyen Agustos? Nerede bu sırtafor?
Ama bu haberime çok sevineceksiniz Ulu Sezarius. Ünlü program Çarkı Keleklis'e katılmak için bugün bir elçi iki tane davetiye getirdi. Ne hoş değil mi yüz?
Çarkı Kelek yüz mü? Bayılırım o programa ben. Yarın hemen gidip katılalım Cönüküz.
Sus sen yok elimden bir kaza çıkacak. Sonra haber bültenlerine düşeceğiz. Bana bak Kız Agustos, Nedir bu ülkenin hali yüz?
Ne varmış bu ülkenin halinde Ulu Sezar Yüz?
Oh rahata bakın. Ne olmamış Muğla Ağustos bir şey. Ahlak, namus hak getire. Çalışkanlık, ülke severlik nanı yüz. Bir ben mi kaldım bu topraklar için çalışan tek? Ha, kovan çalış eşek yüz gibi elde varsa kara çeviririz. Vallahi emeklerimi yesek yüz.
Eee, Ulu buydu. Bu yaşa geldim, bu da benim karım. Alayımsınız yarışmalarına, şu eğlence programlarına götüreyim dedim mi? Bir on beş günlük tatil bile kazanmadı. Yüce sıra mesajım.
Dır etme lan karış. Zaten başım ağrıyor. Ben öyle şeylerle uğraşamam. Oralar sıkıntılara giderim. Aman Mehmet Ali Bey ne olur biz kazanalım, ne varsa size para lazım diye. Sürmeyin şu Sezar.
Babayız babayız.
Oha karış.
Canım para veriniz babayız.
Daha sabah vermişsin Veledis. Bu ne bolluk böyle? Benim para hiç başka, baştan makinelerim mi var?
Aman be babayız sen de. Hayat pahalı zaten. Adım atıyorsun para iste üstüne zam.
Sen bu lafları da nereden öğreniyorsun? Yok sana az çıkmaz. Git işine.
Ama babayız ya.
Şantajcı velet. Ya para mara yok. Git işine velet.
Babayız babayız.
Zıkkımın kökü. Sen ne istiyorsun velet?
Bir father yok kızmaca, bir diskoya gitmece, sabahlara kadar öyle kalktı, size haber vermece ve üç tane yüz.
Üç tane yüz mu?
Ya takma kafana acısa sen kırmazsan düşürdük olmaca.
Sen çabuk yok olmaca. Yoksa ben senin.
Tamam father, bay bay.
Herkes bir yol tutturmuş gidiyor. Bunlar büyüyecekler de Roma'yı kuracaklar. Ölme eşek hiç ölme. Benim gibi kültürüne sahip kimse kalmadı mı bu diyarlarda? Kimse yok mu? Sen de kimsin be adam yüz?
Selam Ulu Efendimiz Sezarus. İstediğiniz yiyecekleri getirdim McDonald's bizden. Çift katlı hamburger yüz, patates yüz ve büyük boy kola yüz.
Şey yüz, anlayacağın yani.